Merhaba sevgili anneler. Bugün size Andywawa markasının yeni gelen ürünlerini tanıtacağım. Öncelikle Andywawa markamızın bütün ürünleri yüzde yüz pamuklu, antibakteriyel ve yüzde yüz e, dikişlerde hassasiyet çalışıldığı için bebeklerinize güvenle kullanacağınız ürün. Öncelikle bunu söylemek isterim ama modeller ve çalışmalar da o kadar güzel ki bakar mısınız, şimdi yılbaşı da geliyor. Yılbaşında böyle özel bir konsept giydirmek isterseniz bebeklerimize yılbaşı tulumları tabii günlükte kullanabileceksiniz. Ama en önemlisi belirtmiş olduğum gibi gerçekten o kadar güzel yumuşacık dokuları var ki hemen boydan çıt çıtlıdır. Giyimi çok çok kolay olacaktır. Kollarda bir fırfır detayımız var görmüş olduğunuz gibi. Hemen yine farklı bir modelimize geçiyorum. Kırmızı seven anneler yine bu şekilde. Bu ürünümüz de kendisinden eldivenlidir. Eldivenler bakın şu şekilde çevirince elimiz kapatacağız. Eldiven kayma problemi de kalkmış olacak ortadan, daha rahat kullanacaksınız. Yine bakın boydan çıt çıtlı bir üründür. Bunlar sıfır üç ila dokuz on iki aya kadar bedenlerini bulabileceğiniz ürünler. Hemen bakın şöyle yine farklı bir ürün, çok tatlı, çıtı pıtı. Hemen şöyle fırfır detaylarını göstermek istiyorum. Boydan çıt çıt gittiği boy süresince de çıt çıtlanmıştır. İçeriğinde bir adet bandanası var ama bandanalar esnek olduğu için asla başını sıkmayacak. Yine kendisinden eldivenlidir ürünümüz. Leopar seven anneler. Şöyle üç tane leoparlı tuluma geldik. Bakın bu bir tık daha kalın olan, hani dış gezmelerde de tulum kullanmak istiyoruz ama penye çok ince diyen anneler. Özellikle şöyle göstermek istiyorum. Bu tulumun içerisi şardonludur. Şu şekilde içerisinde bir çıt çıtlı body, üzerine bir montla çok rahat veya battaniyeyle çıkarabileceğiniz bir üründür. Yine hemen bir farklı modelimiz. Bu ince penye olandır. Ee, daha böyle yumuşak dokusu, ev içerisindeki kullanıma uygun, dışarıda da uygundur ama biraz daha kalın üzerine ilave etmemiz gerekir. Desen detayını şöyle görebiliriz. İçeriğinde yine bandanamız var. Yine bir farklı leoparlı modelimiz. Bu da çok tatlı. Bu ürünümüz de yine kendisinden eldivenlidir. Şöyle patik detaylarını göstereyim. Yine şöyle çok tatlı bir tulum. O kadar çok güzel tulum modelleri ve çeşitleri geldi ki gerçekten severek kullanacağınız. Bu böyle hani geceleri işte beli sırtı açılmasın pijama gibi kullanacağım diyen anneler, geceleri asla terletmeyeceği incelik dokusunda bir ürün, özellikle tavsiye ederim. Yine çok tatlı, çok şeker bir şapkamız var. Şapkasını göstermeden geçemeyeceğim. Şöyle. Çok güzel. Boydan yine çıt çıtlı bir ürün. Hemen ayak patiklerinde küçük kurdele figürleri kullanılmış. Kendisinden eldivenli. Yine şöyle bir tulumumuz var. Bu da bir tık kalın penyedir yine. Boydan fermuarlıdır. Fermuar kısmı bakın boyun altı klipsle kapatıldığı için asla bebeğimizin boyun altını acıtmayacaktır.
Yine çok güzel bir dokusu, çok güzel kumaşı olan bir ürün. Gerçekten çok severek kullanıyorsunuz bu ürünleri. Çok fazla satıldık e, ve şu anda sanırım üçüncü dördüncü serisi geldi ürünün. Boydan tamamen fitilli. Buralarda cep detayları var. Bunu şöyle göstermek istiyorum özellikle esnemesini. O kadar güzel esnek bir kumaşı var ki bakın şu şekilde hem dikine hem enine çok rahat esniyor. E, fitilli bir kumaş belirttiğim gibi ama bakın tiril tiril. Bu kadar güzel yumuşacık bir dokusu var ki kesinlikle tavsiye ettiğim en güzel ürünlerden birisi. Yine kızlarımızda kadife şıklık olmazsa olmazlarımız. Yine kendisinden eldivenli. Şu şekilde bir ikili bluz havası verilmiş ama bütün olaraktır. Patiklerindeki detay yine boydan çıt çıtlıdır. Yine kadife bir modelimiz. O kadar güzel ve şık duruyor ki yaka bakın bebe yakadır. Yine çıt çıtlıdır. Kadifede yine leoparımız kullanılmış ama gerçekten çok çıt, çıtı pıtı durmuş. Hemen yaka detayını gördüğünüz gibi. Evet, unisex veya erkek bebeklerimizde kullanabileceğimiz penyeler. Bu elimdeki görmüş olduğunuz ürün üçlü olarak satıştadır. Şu şekilde bir tane içerisinde pijama takımı var. Alt üst yine bir tane de bütün tulumu var. sıfır üç üç altı olarak iki beden şeklindedir. Bunu özellikle belirtmek isterim. Şapkası, bir adet pijama takımı, bir adet de bu şekilde boydan tulumu var içeriğinde. Yine şöyle üçlü bir tulumumuz var. Bunun içerisinde görmüş olduğunuz gibi bir tane boydan çıt çıtlı tulumumuz, bir tane yarım kollu çıt çıtlı badimiz ve bir adet de şapkası var. Yine çıtı pıtı, giyim kalıbı çok rahat, güzel, yumuşacık dokusu olan bir ürün. Yine kendisinden eldivenli ve şapkası. Bakın yine e, boydan çıt çıtlı, tam bir pijama havasında kendinden eldivenli bir ürün. Yine farklı bir modeli. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten hepsi çok şık, çok güzel. Yine bir tık kalın olsun, biz dışarıda kullanacağız diyen anneler, yine içerisi bakın jakarlı kumaş, kalın kumaştır içerisi. Az önce kız modelimizde gösterirken de belirtmiştim. Bir çıt çıtlı body, bir battaniye veya montla çok rahat dış giyim olarak kullanabileceğiniz bir ürün. Yine aynı özellikte farklı bir desen.
Bu da elimde yine gördüğünüz üçlü olarak satışta bir üründür. Boydan çıt çıtlı bir adet tulumu var içeriğinde. Bir adet şapkamız ve bir adet de uzun kollu çıt çıtlı badisi var. Yine kadife, erkek bebeklerimizde de yine kadife şıklığı. Bakın yumuşacık kadife diye belirtiyorum ama gerçekten bazı kadifeler böyle elimize aldığımızda kötü bir doku hissi verir. Çok fazla toz tüy bırakır ama bunlarda asla öyle bir şey söz konusu değildir. Birinci kalite kumaştan, üründen üretildiği için asla tereddüt etmeyin lütfen kullanırken. Ee, çok şık ve çok da güzel duruyorlar. Yine ikili parçalarımız. Burada görmüş olduğumuz yer üzerinde uzun kollu çıt çıtlı bir badimiz var. Altında da patikli bir altımız. Ee, ilk doğduğu zamanlarda bu giyim tarzları da çok rahat ve çok kullanışlı. İster farklı kıyafetlerin içerisinde iç çamaşır takımı olarak, ister evde günlük ince bir pijama takımı olarak kullanabilirsiniz. Yine hemen şöyle yine patikli yumuşacık dokusuyla boydan bakın kroveze gelen bir çıt çıtı var. Giyim kolaylığından dolayı yine rahat edeceğiniz. Bunlar sıfır üçten dokuz on ikiye kadar bedenlerini bulabileceğiniz modeller. Yine farklı bir ürünümüz. Burada patiksizdir. Patiksiz isteyen anneler için de. Omuzlar çıt çıt detaylıdır. Giyimi çok çok da kolay bir üründür. Yine hemen şöyle farklı bir model. Bu ürünümüz daha çok dış giyime uygundur. Az önce de tulumda belirttiğim gibi içerisi bakın şu şekilde jakarlıdır. Kalın dokuya sahiptir. Çok güzel bir dış giyime uygun kalınlıkta olan bir üründür. Yine pijamalarımızdan veya günlük ev kıyafetlerinden birisi patiksiz ama bakar mısınız popodaki detayın güzelliğine? Kızlarımızda yine pijamalarımız. Bu elimdeki görmüş olduğunuzda yine kalın içi jakarlı dış giyime uygun bir üründür. Kalın ikili bir takımdır. Hemen alt modelini de şöyle gösteriyorum. Hemen yine aynı özellikle penye kumaş olarak alt kadife. Bakın şöyle şurada bir e, fırfır detayı var. Bunları görmenizi isterim. Robalıdır bu şekilde. Kroveze gelen bir yakası var. Alt kadifedir. Ama esnekliğini şöyle göstermek istiyorum. Çok rahat bir ürün. E, be, tereddüt etmeyin alt kısmı lastikli olduğu için. Yine şöyle ikili bir takımımız. Yine kroveze gelen bir zıbın takımımız. Yine kendinden eldivenli ve şapkası var. Şöyle alt rengin detayını. Yine şöyle kadife ikili bir takımımız patikli. Çok güzel ama gerçekten yumuşacık dokuları var. Yine şöyle ikili kadife bir takımımız var.
Şu modele bayıldım. O kadar güzel ki şöyle çok tatlı bir bandanası var içerisinde. Hemen fırfır detayları, kol biyeleri ince bebe lastikli. Çok şık durmuş. Poposunda hemen görmüş olduğunuz gibi bir kurdele var. Çok şık, çok tatlı. Yine şöyle. Bu ürünlerimiz de yine sıfır üçten on sekiz yirmi dört aya kadar bedenini bulabileceğiniz ürünler. Pijama grubu olarak çok rahat kullanacağınız, gerçekten tiril tiril yumuşacık dokusu olan bir üründür. Hemen popo detayını da burada göstermek istiyorum. Yine bir farklı model. Bu elimdeki gördüğünüz de yine dış giyime uygun. Bakın içi, iç kısmını şöyle yakından göstermek istiyorum. Şu şekilde kalın, jakarlıdır. Bir içerisine atletle çok rahat çıkartabileceğiniz bir üründür. Kalınlık olarak dış giyime çok çok uygun. Yine şöyle penye kumaş, yüzde yüz pamuklu. Detay şu şekilde fırfır detayımız var. Altımız yine leoparlı, rahat kalıptır. Ve şöyle iki adet çıt çıtlı bodylerimiz. Bodylerimiz vazgeçilmezlerimizdir. sıfır üç aydan on sekiz yirmi dört aya kadar bedenleri de vardır bu bodylerimizin. İkili olarak satıştadır. Görmüş olduğunuz modelim uzun kolludur. E, omuzdan çıt çıtlı. Diğer deseni yine farklı bir model. Bu şekilde yine uzun kollu. Hemen ikinci modeli ikili olarak satıştadır. Bunu özellikle tekrar belirtiyorum. Bu ürünlerimizin altlarına eğer isterseniz bakın şu şekilde ben göstereceğim. Patikli veya patiksiz altlar tercih edebilirsiniz. Kombin yapabilirsiniz. Örneğin bakın bu elimdeki görmüş olduğunuz yine sıfır üç aydan on sekiz yirmi dört aya kadar bedeni var. İkili olarak satıştadır. Diğer deseni hemen bu şekilde. Patikli grupta isterseniz de sıfır üç aydan dokuz on iki aya kadar bedenini bulabilirsiniz. İkili olarak satıştadır. Deseninin birisi hemen diğerkisi de su yeşili ve ekru olarak gerçekten çok güzel durmuş. Bu ürünleri de çıt çıtlı bodylerle takviyeleyip takım yapabilir veya farklı kıyafetlerin içinde kış dönemlerinde iç, iç çamaşır olarak kullanabilirsiniz. Az önce de belirtmiş olduğum gibi yüzde yüz pamuk yumuşacık dokularıyla, dikiş hassasiyetleriyle bebeklerinizle güvenle kullanacağınız harika ürünlerdir.